Şimdi size bugün kesirlerde karşılaştırma konusunu örneklerle anlatacağım. İlk örneğimizden başlayalım. Şimdi birinci örneğimize baktığım zaman burada payı aynı olan kesirlerimiz var. Ve önüme de 3 tane pasta getirsinler. Birinci pastayı 2 dilime ayırıyorum. Bunların boyutları da aynı bu arada. Birinci pastayı 2 dilime ayırıyorum. İkincisini 3 dilime, üçüncüsünü ise 4 dilime. Şimdi buraya baktığım zaman bunların boyutları aynıydı ya. 2 dilime ayırdığımın bakın dilimi daha büyük. Peki 4 dilime ayırdığımın dilimine bakın en küçük. O zaman diyeceğiz ki 1 bölü 2 büyüktür. 1 bölü 3'ten o da büyüktür 1 bölü 4'ten. O zaman burada şöyle bir yorum yapabiliriz. Payı aynı olan kesirlerde paydası küçük olan daha büyüktür. Peki paydası aynıysa, yani 3 tane aynı boyutta bana pasta getirdiler. Birincisini de 4 parçaya böldüler, ikincisini de üçüncüsünü de. Ama birincisinden bir dilim yemişler, ikincisinden 2 dilim, üçüncüsünden de 3 dilim yemişler. Şimdi burada pastaların boyutları aynı olduğu için dilim büyüklükleri de aynı. O zaman daha fazla yediğim en büyükleri olur. 3 bölü 4 büyüktür 2 bölü 4, o da büyüktür 1 bölü 4. Burada da şöyle bir kural çıkartıyoruz. Paydası aynı olan kesirlerde payı büyük olan daha büyüktür diyoruz. Şimdi örneklerimizden de bunların payı ve paydası aynı. Bir de payı ve paydası aynı olmayanlarda ne yapacağız ona bakalım. Şimdi bu sorularda ne yapıyoruz? Baktım ki payım ve paydam eşit değil, payım ve paydam eşit değil. O zaman eşitliyoruz. Buraya bakalım. Paydayı mı eşitlemek daha mantıklı, payı mı? Sanki payı eşitlemek daha kolay gözüküyor. 6 ve 4'ün ortak katını seçiyorum. Kim? 12. O zaman bunu 2 ile genişleteceğim. Bunu da 3 ile genişleteceğim. Genişletirken hem payı çarpıyoruz hem paydayı. 6 çarpı 2 12, 2 çarpı 11'den 22 geldi. 4 çarpı 3 12, 3 çarpı 9'dan kaç geldi? 27 geldi. Bakın payım aynı. Kural neydi? Pay aynıysa paydası küçük olan daha büyük oluyordu. Buraya baktığımda ise şimdi burada kimi eşitledik? Payı eşitledik. Burada da örnek olsun diye paydayı eşitleyelim. 3 ile 6. Zaten 6 3'ün katı değil mi? 2 katı. O zaman bunu 2 ile genişletirsem 4 bölü 6 olacak. Bu da 5 bölü 6. Kuralımız neydi? Paydası eğer eşitse payı küçük olan küçüktür, payı büyük olan daha büyüktür. Bakıyorum 4 5'ten küçükse o zaman 4 bölü 6 da 5 bölü 6'dan küçüktür diyoruz. Şimdi tama yakınlık ve bütüne yakınlık örneklerim var. Ondan da bahsedeyim size. Şimdi yarıma yakınlıkta karşılaştırma yaparken bakıyorum yarım var mı? Evet var. 4 bölü 8 bir yarımdır. Yarım. Sonra bakıyorum yarımdan az, yarımdan fazla var mı? Şuna bakalım. Eğer yarım olsaydı 12'de kaç olacaktı? 6 olacaktı. Ama 5 olduğuna göre ne diyeceğiz? Yarımdan az diyeceğiz. Bu yarımdan az. Buraya baktığımda ise eğer yarım olsaydı 3'te 1,5 olacaktı. Ama 2 olduğuna göre yarımdan fazla.
Karşılaştırma yapabiliriz. En büyükleri kim? Yarımdan fazla olan 2 bölü 3 büyüktür yarım 4 bölü 8, o da büyüktür 5 bölü 12. Şimdi bütüne yakınlığa baktığımızda ise direkt size kuralı söylüyorum. Sayılar eğer aradaki fark 1 ise, yani bütün olmasına bir adım, bir dilim kaldıysa sayısı büyük olan daha büyük oluyordur. Şimdi 17 ve 18, 13 ve 14'ten daha büyüktür. 13 ve 14 de 12 ve 13'ten daha büyüktür. Yani sayılar arttıkça basit kesir olanlardan bahsediyorum. Bütüne yakınlıkta 17 bölü 18 büyüktür. 13 bölü 14 büyüktür. 12 bölü 13. Şimdi tam sayılı kesirlerde ne yapıyoruz? Karşılaştırma yapacağım. Tam kısımlarına bakıyorum. Eğer tam kısımları farklıysa işim daha kolay. En büyükleri kim? 3 tam olan. 3 tam 2 bölü 8 büyüktür. 2 tam 2 bölü 4 büyüktür. O da 1 tam 2 bölü 3'ten büyüktür diyoruz. Eğer böyle değilse, yani tam kısımları farklı değilse, aynıysa. Bakıyorum. 1 tam, 1 tam, 1 tam. Eğer tam kısımları aynıysa tam kısımlar bir işime yaramıyor. Kime bakacağım? Kesir kısmına bakıyorum. Kesir kısmında pay aynı olduğu için 2 tam, 2 tam, 2 tam. Kural neydi? Payı aynıysa paydası küçük olan daha büyük olur diyorduk. 2 bölü 3 büyüktür. 2 bölü 4'ten, o da büyüktür. 2 bölü 8'den diyoruz. Eğer hocam payı aynı değilse ne yapıyorduk? Hemen payı eşitliyorduk. Öyle de yapalım. 3 bölü 8. Şimdi buraya baktım, tam kısımları aynı. İptal, iptal, iptal. Bir işime yaramıyor oraya bakmam. 2 bölü 3, 1 bölü 4, 3 bölü 8 var. Ya payı eşitleyeyim ya paydayı. Payı eşitlemek daha kolay gözüküyor. 6 ile eşitledim, bunu 3 ile genişlettim. Bunu 6 ile genişlettim. Bunu da 2 ile genişlettim. Bakalım, çarpalım her ikisini. 6 bölü 9 oldu bu. Bunu çarptığım zaman 6 bölü 24. Bunu çarpalım 6 bölü kaç oldu? 16 oldu. Her ikisini de çarpıyorum çünkü. Şimdi bir de tam sayılı kesirlerde genişletme yaparken tam kısma dokunmuyoruz. Onu da hatırlatmış olayım. Payı aynı, payı aynıysa neydi kural? Paydası küçük olan daha büyük oluyordu. 6 bölü 9 büyüktür. 6 bölü 16'dan büyüktür. 6 bölü 24 diyoruz. Şimdi örneklerimize geçelim. 4 tane örneğimiz var. Bunları gelin yapalım birlikte. Şimdi buraya baktım. Payım aynı değil, paydam aynı değil. İlk yapmamız gereken ya payı eşitleyeceğiz ya paydayı. Ben paydayı eşitlemek istiyorum. Hemen bunu 3 ile genişlettim. Çünkü 5, 15 ve 3'ün ortak katı 15'tir. Bunu 5 ile genişlettim. Bu zaten değişmeyecek. Kaç oldu? 3 ile 2'yi çarptım. 6 bölü 15.
4 bölü 15. Bu kaç? 5 bölü 15. Baktım payım aynı, paydam aynı. Paydam aynıysa neydi kuralım? Payı büyük olan büyüktür, küçük olan küçüktür. O zaman ne diyoruz? 6 bölü 15 büyüktür. Kimden? 5 bölü 15'ten. O da büyüktür. 4 bölü 15'ten. Şimdi bu sorumuza bakalım. Burada baktım payım mı eşitlensin, paydam mı eşitlensin? Payı eşitlemek burada zorlaştırır işimi. O yüzden paydayı eşitliyorum. 2, 5 ve 10'un ortak katı 10'dur. O yüzden bunu 5'e genişlettim, bunu 2 ile. Buna gerek yok. Paydam 10 zaten. Genişlettiğim zaman 35 bölü 10. Bu kaç oldu? 34 bölü 10. Bu da 23 bölü 10. Şimdi buraya baktığım zaman paydam aynı. Paydam aynıysa tekrar aynı kural oldu. Payı büyük olan daha büyüktür. 35 34'ten büyüktür. 34 de 23'ten büyüktür. Cevabımız bu şekilde olacak. Şimdi buraya baktık. Bu bileşik kesir. Bileşik kesirse hemen tam sayılı kesire çeviriyoruz. Kaç tam? 1 tam. 2 bölü 13. Buna bakalım. Bu da 1 tam. 17'nin içinde 15 kaç defa var? Bir defa var. 2 bölü 15. Buraya bakalım. Burası da 1 tam. Kaç gelecek? 2 bölü 11 gelecek. Şimdi kural neydi? İlk önce tam kısma bakıyordum. Tam kısımlarım aynıysa bana yardımcı olamayacaklar. Gittiler. 2 bölü 13, 2 bölü 15, 2 bölü 11. Payım aynı çıktı. Payım aynıysa neydi kural? Paydası küçük olan daha büyüktür. O zaman diyeceğiz ki 2 bölü 11 büyüktür 2 bölü 13'ten. O da büyüktür. Kimden? 2 bölü 15'ten diyeceğiz. Şimdi şu sorumuzu şöyle bir tane kaldı zaten. Şuraya yazalım. Baktım. Payım aynı değil, paydam aynı değil. Birbirinin ortak katı mı? 1, 4, 5'i evet yapabilirim ama şurada 1 bölü 2 görüyorum. Yarımlıkla ilgili bir durum. O zaman diyorum ki yarıma yakınlık mı acaba? Bu yarım. Bunun yarım olması için burası kaç olmalıydı? 7'nin yarısı 3,5 ama 3,5'u geçmiş. O zaman yarımdan fazla. Buraya bakalım. 5 bölü 11. 11'in yarısı kaçtır? 5,5'tur ama bu 5,5'tan az. 5 yazılmış. O zaman yarımdan az. Hemen ne yapıyoruz? Diyoruz ki 4 bölü 7 büyüktür. Yarımdan fazla. 1 bölü 2 o da büyüktür. 5 bölü 11'den. Cevabımız bu şekilde. Şimdi sizle de bir tane yeni nesil örneğimizi yapalım. Bununla ilgili sonra bitirelim. Şimdi bu sorumuzda kamyonların köprüden geçmesini istiyor. Köprüden geçebilmesi için kamyonların boyutlarının Ya şurada olması lazım, işte ya şurada olması lazım ama buraya çarparsa ne olacaktır? Devrilecektir ve kaza olacaktır. O yüzden 21 bölü 5'ten küçük olan değerler geçebilecektir. Şimdi birincisine bakalım. İlk önce bunu çevirelim tam sayılı kesire. 21 bölü 5 kaçtır? 4 tam 1 bölü 5'tir. 17 bölü 4, 4 tam 1 bölü 4. 25 bölü 6, 4 tam 1 bölü 6. 9 bölü 2, 4 tam 1 bölü 2. 41 bölü 10, 4 tam 1 bölü 10 oldu. Şimdi burada baktığım zaman hepsinin tam kısımları aynı, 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 aynı. O zaman tam kısımlar iptal. Bakalım kesirleri karşılaştıralım. Hepsinin bir payı 1 olduğuna göre kuralım neydi? Payı aynıysa paydası küçük olan daha büyüktür. O zaman diyorum ki 4 tam 1 bölü 2 büyüktür. Sonra 4 tam 1 bölü 4 büyüktür. Sonra köprünün boyutu 4 tam 1 bölü 5. Sonra bakıyorum 4 tam 1 bölü 6 ve o da büyüktür 4 tam 1 bölü 10'dan. Şimdi köprünün boyu buradaydı. Bu köprü. Kaza olmaması için hangileri olabilir? Hangi kamyonlar geçebilir? 4 tam 1 bölü 6 olan yani 2 ve 4 tam 1 bölü 10 olan yani 4. İkisi geçebilir ki kaza olmasın. Evet, sorularımız bu şekildeydi. Hepinize kolay gelsin.